Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler. Balıkesir'in farkını Balıkesir'imizin medarı iftiharı sanatçılarımızdan gerçekten beyefendiliğiyle ve yakışıklılığıyla da benden de yakışıklı Sabahattin Gülümser Bey'e, bizlere, Balıkesirli hemşehrilerimize böyle bir anı yaşattığı için sizlerin huzurunda şahsım ve sizler adına teşekkür ediyorum. Kendisine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Malum yarın 6 Mayıs, Hıdrellez. İşte Balıkesir'de yaşanırsa Hıdrellezler böyle yaşanır. Ay yıldızlı bayrağımız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Bu topraklar sıradan topraklar değil, mübarek topraklar. Yerin altındakiler de üstündekiler de kahramanlar, Kuvayi Milliye kahramanlarının evlatları. Her ne kadar son zamanlarda TC olmasa da ne olurmuş, bayrak olmasa da ne olurmuş diyen gaflet ve delalet ve hiyanette bulunanlara rağmen işte Türk milletinin en önemli değerlerinden olan kültürümüzü yaşatmaya ve yaşattırmaya sizlerle birlikte devam edeceğiz. Hem eğleneceğiz hem de dosta güven verip bu hainlere haddini bildireceğiz. Ben bu duygularla sizler adına hemşerime gerçekten güzeller güzeli TRT sanatçısı, Balıkesir'in bağrından çıkmış bu muhterem arkadaşımıza sizler adına ve Balıkesir'in Kuvayi Milliye kahramanları adına çiçek takdim etmek istiyorum. Alkışlarınızla. Bir de biraz önce Sebahattin Bey'in sanatçımızın da dediği gibi Balıkesir olması gerektiği yerlere adım adım hızla yaklaşıyor. İnşallah önümüzdeki yıl hedef Allah'ın izniyle sizlerle birlikte başaracağız. Ama özellikle bayanların bu anda olduğu gibi maçlarda da görmek istiyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler.
Haydi Balıkesir, final yapıyoruz. Dursun Bey'in hanları, çıngırdaklı damları. O kalsın, ses versin. Hey hey! Dursun Bey'in hanları, çıngırdaklı damları. Bizim için yapılmış Balıkesir hanları. Bizim için yapılmış Balıkesir hanları. Hay hay hay! Koyunların sürüsü Arda'da kaldı birisi. Koyunların sürüsü Arda'da kaldı birisi. En çok sevdiğim söz, bizim için yapılmış Balıkesir yolları. Bizim için yapılmış Balıkesir yolları. Bizim için yapılmış Balıkesir yolları. Son kez beraber. Bizim için yapılmış şu Balıkesir yolları. Her şey gönlümüzce olsun. Sağlıklar, mutluluklar, Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.